Evet hocam, Zonguldak'ın sahipliğinde bir müsabakalar oynanıyor. Neler söyleyeceksiniz hocam?
Şöyle salı günü start verdik. Türkiye'nin 16 bölgesinden takımlar geldi. 8 kız takımı, 8 erkek takımı. Bunlar gruplar oluştu ve buradan Türkiye birincisi çıkacak. Yani Türkiye birinciliğinin Zonguldak'ta olması bir kere çok güzel. 2 sene evvel biliyorsunuz bir futsal il birinciliği vardı. Futbol. Ondan sonra bu ikinci, yani bu çok güzel bir turnuva oluyor. Seyirci ilgisi de fena değil. Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne çok teşekkür ederiz. Bize çok desteklediler. Dün akşam çok güzel bir burada parti yaptılar bize. Gelen takımlar çok memnun. İlgi çok memnun. Sayın Valimiz, yetkililer, herkese çok çok teşekkür ederiz. Ellerinden geleni yapıyorlar ve takımlar da hakikaten çok memnun ve çok teşekkür ettiler. Turnuva bitmedi halde. Cumartesi günü turnuvanın işte finalini oynayacağız. Kız erkeklerde. Saat 10'da başlayacak. Saat 2'ye kadar 4 maçımız var. Bütün Zonguldak halkını bekliyoruz.